Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz Miyuki'den Pakistan papağanı küpe yapımını paylaşacağım. Bunu bir arkadaşımız bizden rica etti. Ben de bir şablonunu hazırladım. Bunun üzerinden size bir paylaşım yapacağım. Bir numunesini de hazırlamış oldum. Şu ortadaki iki sıradan başlayacağım. Önce kafa kısmını yapacağım. Sonra kuyruk kısmına geçeceğim. Bu papağanda üç tane yeşil rengimiz var. Bir parlak yeşil, bir normal yeşil, bir açık yeşil, turuncu ve sarı miyuki boncuklarla da destekliyoruz. Gagası kırmızı, beyaz ve siyah gözü de kullanacağız. Önce bir parlak yeşili iğnemi alacağım. Sonra bir yeşil, altı tane sarı, iki yeşil ve bir parlak yeşille başlıyorum. Bir parlak yeşil, bir normal yeşil, altı tane sarı, iki tane yeşil ve bir parlak yeşille başladım. İlk parlak yeşil boncuğun yanına bir parlak yeşil daha oturtmak için normal yeşil boncuğumdan geçerek buraya ilk üçgenimi oluşturuyorum. Şimdi burada dört tane sarı boncuğu yerlerine alacağım.
on üç, on dört, on beş ve on altı nolu boncukları yerlerine alıyorum. on yedi parlak yeşil boncuğumu da alarak bu sırayı tamamlıyorum. Boncuğumun içinden tekrar yukarı çıktım. Burada misinime bir düğüm yapacağım. Tekrar on yedi nolu boncuktan aşağı dönüş yapıyorum. Bu sırada kullanacağım boncuklar on sekiz yeşil, on dokuz sarı, yirmi açık yeşil, yirmi bir sarı ve yirmi iki yeşil boncuk olacak. yirmi üç nolu parlak yeşille devam ediyorum. Bu sırada yirmi dört sarı, yirmi beş, yirmi altı açık yeşil, yirmi yedi sarı ve en üstte de yine parlak yeşil boncuğumuz var.
yirmi sekiz nolu parlak yeşil boncuğu buraya iki boncuktan geçerek ters yöne aldım. Tekrar aynı boncuğun içine dönüş yaparak iğnemin yönünü aşağı çevireceğim. Şimdi sıramızda yirmi dokuz sarı, otuz, otuz bir açık yeşil, otuz iki ve otuz üç sarı boncuklar var. otuz dört parlak yeşil boncukla döndüm. Sıradaki boncuklarımız otuz beş sarı, otuz altı, otuz yedi yeşil, otuz sekiz sarı ve son olarak da parlak boncukla sırayı tamamlayacağım. Tekrar iki boncuktan geçerek parlak yeşil boncuğumu buraya alıyorum. Yandaki boncuklardan aynı boncuğun içine dönüş yapacağım. Sıradaki boncuklarımız kırk sarı, kırk bir, kırk iki, kırk üç yeşil, kırk dört sarı boncuklar.
kırk beş nolu parlak yeşil boncuğumu kullandıktan sonra kırk altı sarı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz açık yeşil ve elli parlak yeşil boncukla sırayı tamamlayacağım. elli nolu boncuğun içinden aşağı döndüm. Burada çapraza elli bir nolu sarı boncuğu alıyorum. Ondan sonra elli iki, elli üç, elli dört açık yeşil boncuklar ve elli beş sarı boncukla da sıra tamamlanıyor. Bu boncuğun yanında başka boncuk yok. Bu nedenle sarı boncuğumuzun çaprazına bir boncuk atmak için en son attığım sarı boncuğun içinden yukarı dönüyorum. Bu sırada elli altı, elli yedi açık yeşil, elli sekiz turuncu ve elli dokuz açık yeşil boncuklarla yukarı çıkıyorum. elli bir nolu sarı boncuğun yanına altmış nolu boncuğumu aldım. Bu sırada sarıdan sonra iki turuncu, bir yeşil ve bir sarı boncuk var. altmış bir, altmış iki turuncu boncuklardan sonra altmış üç açık yeşil ve altmış dört sarı boncukla sıra tamamlanıyor.
Son attığım boncuğun içine giriş yaparak çaprazına altmış beş sarı boncuğu atacağım. Sonraki boncuklar altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz turuncu boncuk olacak. Son attığım turuncu boncuğun içinden aşağı döndüm. Bu sırada altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir turuncu boncuklar yerlerini alacaklar. yetmiş iki turuncu boncukla döndüm. yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş turuncu boncukları da yukarı çıkıyorum. Son attığım turuncu boncuktan aşağı indim. Bu sırada yetmiş altı turuncu, yetmiş yedi beyaz, yetmiş sekiz turuncu boncukları var. Bu beyaz boncukla gözümüz başlamış oldu. yetmiş dokuz turuncu boncukla dönüş yapıyorum. seksen, seksen bir yine beyaz boncuklar. Ve sırayı seksen iki kırmızı boncukla tamamlıyorum.
seksen ikiden aşağı döndüm. Buraya seksen üç turuncu, seksen dört siyah ve seksen beş turuncu boncukları alacağım. Şimdi seksen beş nolu boncuktan yukarı dönüp çaprazına yine seksen altı, seksen yedi beyaz boncukları yerleştiriyorum. Burada iki boncuktan birden çıkıp kırmızı boncuktan çıktıktan sonra iki tane kırmızı boncuk alarak tuğla tekniğiyle yukarıdaki seksen sekiz ve seksen dokuz nolu boncukları buraya alıyorum. seksen dokuzun çaprazında doksan nolu kırmızı boncuk var. Yine bu boncuğun içine giriş yaparak aşağı döneceğim. Yukarıdaki boncukların içinden de geçerek onları sağlamlaştırıyorum. doksanın çaprazındaki doksan bir turuncu, doksan iki beyaz ve doksan üç turuncu boncukları atacağım. doksan üçten çıktım. Şimdi bu sırada doksan dört, doksan beş, doksan altı turuncu boncuklar var. doksan yedi ve doksan sekiz nolu turuncu boncuklarla da Gözün üstünü kapattım ve yan taraftan dolaşarak son attığım doksan sekiz nolu boncuğun içine geleceğim. Sıradaki son boncuğu buraya almış olacağım. Papağanın son boncuğunu da burada yerine aldım. Bu boncuk içinden daha sonra halka geçireceğim için sağlam tutmak istiyorum. Bu nedenle bir iki defa içinden geçerek boncuğun sağlam olmasını sağlayacağım. Papağanımızın üst tarafını tamamlamış olduk. Burada birinci bölüm sona eriyor. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.